Herkese merhabalar. Bugün yanımda SADAT Yönetim Kurulu Başkanı Melih Tanrıverdi var. Hoş geldiniz. Daha doğrusu ben hoş geldim.
Hoş bulduk. Siz hoş geldiniz. Buyurun, hoş geldiniz.
Kılıçdaroğlu bugün Genel Merkez binasının kapısına dayandı habersiz bir şekilde. Aslında medyanın da haberi olmadan bunu yaptı. Tabii içeriye alınmayınca da bir basın açıklaması yaptı ve Sadat'ı paramiliter bir örgüt olarak tanımladı. Terörist yetiştirdiğini iddia etti. Suriye'den gelenlerin en büyük rolü Sadat'ın oynadığını iddia etti yine. Burada siz paramiliter bir örgüt müsünüz?
SADAT Savunma 2012 yılında kurulmuş, yani 10 yıl olmuş kurulalı. Ticari bir şirkettir. Bir örgüt değiliz. Türkiye'deki ticaret yapan diğer tüm şirketler gibi ticari bir şirketiz. Kurulduğu ilk günden itibaren SADAT Savunma tüzüğünde yürüteceği faaliyetlerle, yapacağı işlerle ilgili detaylı bilgileri kuruluş tüzüğünde paylaşmıştır. SADAT Savunma kadar açık, net ve şeffaf şekilde tüzük yazan başka bir şirket ben görmedim. Tüm detaylarıyla ne yapacağımızı yazmışız. Şirketimiz Türkiye'nin medeniyet coğrafyasındaki dost ve müttefik ülkelere silahlı kuvvetleri ve polis teşkilatlarının ihtiyacı olan ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu konudaki ciddi deneyimlerini aktarmak amacıyla kurulmuş, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekli olmuş, subay ve astsubaylardan oluşan bir anonim şirket. Vergisini veren, personel istihdam eden ama teknik personeller istihdam eden, yaklaşık 20 civarında çalışanı bulunan bir şirket. Paramiliter kelimesi belki yabancı bir kelime. İnsanlara farklı bir çağrışım yapıyor olabilir. Altını açmak lazım. Yani paralı askerlik organizasyonu manasına geliyor bu. SADAT paralı bir askerlik organizasyonu değildir. Sadat'ın paralı askerleri olmadığı gibi gönüllü çalışan askerleri de yoktur. Biz bir anonim şirketiz. Ticari faaliyetler yürütüyoruz. Ve bu faaliyetlerimiz Türkiye'nin dost ve müttefiki ülkelere silahlı kuvvetlerin ihtiyacı olan reorganizasyon, modernizasyon, eğitim, danışmanlık ve donatım hizmetleri sunmakla sınırlı. Bugüne kadar Dünyanın hiçbir yerinde SADAT Savunma çatışma bölgelerinde bulunmamıştır. Bununla ilgili iddialar var. Çünkü SADAT Savunma Libya'da bulundu, Suriye'de bulundu, Azerbaycan'da bulundu, Afganistan'da bulundu gibi iddialar var.
Suriye'de.
SADAT Savunma kesinlikle çatışma bölgelerinde bulunmamıştır. SADAT Savunma silahlı kuvvetler ve polis teşkilatlarına know-how transferi yapıyor. Yani savunma faaliyetlerinin nasıl yürütüleceğinin bilgisini transfer ediyor. Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarında geçen işte gayri nizami harp eğitimleri veriyor vurgusu. Tabii gayri nizami harp deyince gene insanların kafasında neler canlanıyor, bu da çok önemli.
Silahlı eğitim.
Şunu söyleyeyim, yani net anlaşılması açısından. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Kurtuluş Savaşı bir gayri nizami harp faaliyetidir. Yani bir ülke işgale uğradığında ancak işgalden kurtulmasının tek yolu gayri nizami harp faaliyeti yürütmesidir. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruluş aşamasında verdiği Kurtuluş Savaşı bir gayri nizami harp faaliyetidir. Yani bunu kötü demek Kılıçdaroğlu'nun nasıl bir zihniyete sahip olduğunu ortaya koymaktadır. Bugün günümüzden örnek verirsek Ukrayna-Rusya savaşına baktığımızda Ukrayna Rusya tarafından işgal edilmektedir. Ukrayna'nın şehirlerde Rusya'ya karşı, şehir merkezlerinde, yerleşim bölgelerinde Rusya'ya karşı vermiş olduğu mücadele bir gayri nizami harp faaliyetidir. Dolayısıyla tüm silahlı kuvvetler işgale uğrama tehdidine karşı gayri nizami harp çalışması yapmak zorundadır ve bunun eğitimine ihtiyaçları vardır. Sadat'ın bu eğitimi vermesinden daha doğal bir şey olamaz. Bu eğitim silahlı kuvvetlere verilmektedir. Sokaktaki sivil vatandaşa değil. Silahlı kuvvetler bu eğitimi alarak nasıl davranacağını kendisi karar verir, kendisi yönlendirir. Yani gayri nizami harp eğitimi veriyor diye karalamaya kalktığınız şirket, yani peki Türkiye Cumhuriyeti kurulurken Mustafa Kemal Atatürk bir gayri nizami harp faaliyeti yürüttü. Neyi karalıyorsunuz siz? Amacınız ne? Yani bunu doğru anlamak lazım. Dolayısıyla şirketimiz herhangi bir paralı asker organizasyonu değildir. Savunma sanayi hizmet sektörü alanında faaliyet göstermekteyiz.
Herhangi bir terörist faaliyetimiz olması mümkün değildir. Yani sizce böyle bir çalışmaya, böyle bir faaliyete kalksak Türkiye Cumhuriyeti Devleti buna izin verir mi? Veyahut da devlet kendi silahlı kuvvetleri ve polisi varken bir özel ticari şirketi mi kullanır böyle faaliyetler yürütmek için? Dolayısıyla Sadat'ın herhangi bir terör faaliyeti, ondan sonra silahlı yapılanması veyahut da iç siyaseti dizayn etme gibi çalışmaları olamaz, mümkün değildir.
Peki şimdi muhalefet kanadı Sadat'ın ve babanızın Adnan Tanrıverdi'nin iktidarla yakınlığını sürekli dile getiriyor. İktidardan herhangi bir maddi destek alıyor musunuz ve iktidarla Sadat'ın yakınlığı resmi bir boyutta var mı? İş yapıyor musunuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile?
Sadat savunma, şimdi öncelikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Sadat'ın hizmetlerine ihtiyacı yok. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri bugün küresel bir güç haline geldi Türkiye, biliyorsunuz. Yani ne zaman küresel güç haline geldi? 2016'dan sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin terörle mücadele konseptini değiştirmesiyle Türkiye küresel bir güç haline geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücü meydanda. Dolayısıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türk Emniyet Teşkilatı'nın Sadat'ın hizmetlerine ihtiyacı yok. Dolayısıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'ne veyahut da bizim emniyet güçlerimize bir hizmet sunmuyoruz. Keşke böyle bir imkan olsa, böyle bir hizmet sunmamıza ihtiyaçları olsa ama Allah'a şükür ki böyle bir ihtiyaçlarımız yok Türkiye'nin. Ama Türkiye'nin medeniyet coğrafyasındaki ülkelerin silahlı kuvvetlerinin ciddi eksikleri var. Bunları tespit ediyoruz. Bunlarla ilgili projeler geliştiriyoruz ve bu ülkelere bunları teklif halinde sunuyoruz. Bütün faaliyet gelirlerimizi, şirketin tüm gelirlerini bu faaliyetlerimizde sağlıyoruz. Hükümetten veyahut da iktidardan veyahut da herhangi bir partiden veyahut da herhangi bir yerden yardım, bağış veyahut da bir maddi destek almıyoruz. Tüm çalışmalarımız yurt dışında yürüttüğümüz ticari faaliyetlerden geliyor. Yurt içinden bir gelirimiz yok. Tüm faaliyetlerimiz hizmet sunduğumuz ülkelere verdiğimiz hizmetler karşılığı geliyor. Bununla ilgili zaten vergilerimizi ödüyoruz. İstihdam oluşturuyoruz Türkiye'de ve alnımız ak, göğsümüzü gere gere geziyoruz.
Bizim herhangi bir hükümet desteğine ihtiyacımız yok. İktidarın bize bir destek vermesine de ihtiyaç duymuyoruz. Böyle bir talebimiz de olmadı hiçbir zaman. Bizi yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hiçbir bakanı bizi tanımaz. Şahsen Melih Tanrıverdi kimdir bilmez. Yönetim kurulu üyelerimizin kim olduklarını bilmezler. Hiçbirisini ziyaret etmemişizdir. Bir destek talebinde bulunmamışızdır. Basından herkes ne kadar duyuyorsa Sadat'ı o kadar biliyorlardır.
Peki başka ülkelerle çalıştığınızı söylediniz. Yurt dışından maddi bir gelirinizin olmadığını söylediniz. Şimdi burada bazı iddialar var. İşte Sadat'ın devletlerin haricinde örgütlerle, mesela işte Suriye'de ÖSO gibi örgütlere işte eğitim verdiğiniz iddiası var. Hatta hakkınızda bir kitap da yazıldı.
Evet.
Sadece devletlere mi de danışmanlık veriyorsunuz, yoksa devletler haricinde örgütlere de bir danışmanlık hizmeti veriyor musunuz?
Hı hı.
Veya Suriye'de bir danışmanlık hizmeti verdiğiniz bir örgüt var mı?
Öncelikle sorunuzda şunu düzeltmek istiyorum. Yurt dışından gelirimiz yok demedim. Yurt dışından yürüttüğümüz faaliyetlerle ilgili gelirimiz var.
Yurt içinden geliriniz yok.
Yurt içinden bir gelirimiz yok. Öncelikle bunu vurgulamak istiyorum. Sadat Savunma devletlerin silahlı kuvvetleri ve polis teşkilatlarına hizmet sunmaktadır. Ne ÖSO'yla ne de başka bir örgütle veya herhangi bir devlet dışı aktörle çalışması olmamıştır, olmayacaktır da. Yani böyle bir şeyi hedeflemiyoruz. İleride yapmadık, ileride de yapmayı hedeflemiyoruz.
Suriye'den Kılıçdaroğlu'nun burada bir iddiası daha var. Suriye'den milyonlarca insanın Türkiye'ye gelmesinde en büyük rolü Sadat'ın oynadığını kendisi söyledi. Burada neyi kastediyor ve böyle bir rolünüz var mı?
Yani bunu Kılıçdaroğlu'na sormak lazım. Nereden çıkarıyor bunu? Yani nasıl böyle bir akıl almaz böyle bir iddiayı nasıl dile getirebiliyor? Yani ilk önce bakıyorum sosyal medyada FETÖ terör örgütüne mensup bazı hesaplar bu şeyleri gündeme getiriyor. Ondan sonra bu sanki gerçekmiş gibi lanse edilmeye başlıyor. Ondan sonra da birileri sahiplenerek bu iddiaları daha üst kademelere taşıyorlar. Bunu Kılıçdaroğlu'na sormak lazım. Yani bu Türkiye'ye gelen sığınmacıları ve son zamanlarda Pakistanlılarla ilgili iddialarda Afganistan'dan gelen sığınmacılar olduğu iddia edildi.
Afganistan'da, Pakistan'da.
Bilemiyorum var mıdır gerçekten böyle sığınmacılar olmuş mudur bilemiyorum ama bizimle herhangi bir ilgisi yok. Türkiye'nin sınır güvenliğini biz sağlamıyoruz.
Böyle bir organizasyon yapabilme imkan kabiliyetine sahip değiliz zaten. Dolayısıyla bu akıl alır bir iddia değil.
Peki Kılıçdaroğlu buraya geldiğinde siz burada mıydınız?
Yani Kılıçdaroğlu herhangi bir şekilde arayıp randevu talep etmemiş, herhangi bir bilgi vermemiş. Biz ticari faaliyetler yürütüyoruz. Sürekli burada bulunmak gibi bir imkanımız da yok. Önceden haber verseydi burada bulunurduk veyahut da şu tarihte, şu saatte gelin diye bir randevu verirdik kendisine ve kendisiyle tabii ki görüşürdük. Yani en nihayetinde ülkemizin önemli şahsiyetlerinden birisidir. Şirketimizin faaliyetleriyle ilgili bilgi de vermek isterdik kendisine. Yani sosyal medyada, internet sitemizde bunları zaten açıklıyoruz. Ama yüz yüze de kendisiyle görüşmek isterdik, tanışmak isterdik. Veyahut da bizi davet etseydi CHP Genel Merkezi'ne giderdik veyahut da İstanbul'da bir yerde görüşebilirdik. Şirketimizde de kabul edebilirdik. Ama yani eğer amacı gerçekten bizimle görüşmek olsaydı, gerçekten bizden birinci ağızdan bilgi almak olsaydı mutlaka bizi arar, telefon açar, randevu alır ve gelirdi. Yani ben amacının bizimle görüşmek ve gerçek bilgileri almak olmadığını, amacını şov yapmak, sansasyon oluşturmak, belki de provokasyon yapmak olduğunu düşünüyorum. Çünkü dile getirdiği iddialar, işte seçimlerle ilgili herhangi bir menfi durum olursa bundan SADAT sorumludur diye bir iddiada bulunmuş. Terörle irtibatlandırmaya çalışmış. Yani bize terörist diyor. Ya ben bu sözü kabul etmiyorum ve aynen kendisine iade ediyorum. Yani terörist görmek istiyorsa aynaya baksınlar. Dolayısıyla bu kabul edilebilir bir şey değil. Randevu talep etselerdi tabii ki verirdik.
Peki bu saatten sonra randevu talep etse görüşür müsünüz? Son olarak da aslında Kılıçdaroğlu'nun böyle bir ziyareti, ani bir ziyaret yapmasının amacı neydi sizce?
Yani tabii ki görüşmek isterse görüşürüz. Görüşmeyi kabul ederiz. Bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Niye böyle ani bir şey yaptı? Bence amacı bizimle görüşmekten ziyade görüşmemek, yani Görüşmemek ve sansasyon oluşturmaktı. Yani bizim ne söyleyeceğimizi duymak istemiyordu Kılıçdaroğlu. Kendi söyleyeceği şeyler vardı. Onları söylemek için de bizimle görüşmemek işine geliyordu sanırım. Yani geldi, bizim ne söyleyeceğimizi duymadan, bizimle görüşme imkanı olmadan işte şirketteki herhangi bir yetkili gelsin görüşelim demiş. Arkadaşlar aktarıyorlar. Şirketteki herhangi bir yetkili gelsin, şirkette bulunan şu anda en yetkili kişi gelsin, görüşelim. Yani şirket adına açıklama yapma yetkisi herkese verilmez. Yani bu bir şirket, yani anonim şirket. Ticaret yapıyoruz. Bizimle ilgili iddialar ticaretimizi etkiliyor. Dolayısıyla şirkette çalışan herhangi birisi, yani burada bıraktığımız yetkisi sınırlı bir kişinin çıkıp açıklama yapması mümkün olamaz. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu'nun amacının bizimle görüşmekten ziyade gelip burada şov yapmak olduğu aşikar.
Röportaj için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir dahaki röportajda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.